Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Mantra Token hakkında konuşacağız. Mantra biliyorsunuz bir RWA projesiydi ve fena olmayan da bir performans gösteriyordu. Hatta geçtiğimiz aylarda piyasa kötü giderken bile Mantra'da yükselişler görüyorduk. İyi giden bir projeydi aslında ama dün gece gerçekten çok ilginç bazı olaylar yaşandı. Şöyle bir senelik tablosuna bakacak olursak neredeyse geçen seneyle aynı fiyat seviyelerine ulaşmış durumda. Son bir aylık periyotta da böyle. Dün gece dediğimiz gibi çok ilginç bazı olaylar yaşandı. İlk etapta burada 6 dolar seviyelerinden işte 5.7'lere kadar bir düşüş geldi. Ki bu düşüş bile aslında keskin diyebileceğimiz seviyelerde bir düşüştü ama yine de şuradaki düşüş kadar değil. Yani baktığımızda sonrasında işte 5.6, 5.7 dolar seviyelerinden 5.2'lere düştü. Ardından da çok hızlı bir şekilde 1 dolar seviyelerine ve 0.40 seviyelerine kadar düşmüş durumda. Şöyle görüyorsunuz 0.48'lere kadar, 45'lere kadar düştü. Ardından tekrar toparladı. 1 dolar seviyelerine yükseldi ve sabah saatlerinde de tekrardan 70 centli seviyelere düşmüş oldu. Peki bu olayla ilgili yapılan açıklamalar neler? İlk olarak şöyle Terra Haber portalının paylaşımını sizlerle incelemek istiyorum. Kendileri şöyle demiş: bir yıl içerisinde 0.7 dolardan 9.17 dolara kadar yükselen Mantra 1 saat içerisinde çöktü ve 0.37 dolara kadar düştü. Şu anda 0.7 seviyelerinden fiyatlanan OM token tam bir yıl önceki seviyesine dönmüş oldu. Kısa vadede bu kadar büyük bir yükselişe imza atması çok çarpıcıydı. Düşüşü de çok çarpıcı oldu. Sadece şuna katılmıyorum. Kısa vadede bu kadar büyük bir yükselişe imza atması çok çarpıcıydı denmiş. Açıkçası şu anda baktığımızda altcoin'lerin pek çoğu geçen seneden çok daha üst noktalardalar. Hatta meme coin'lere baktığımızda hepsi çok daha büyük yükselişler yaptı. Mantra sadece burada kazancını büyük oranda koruyan tokenlardan oldu. Düşüş esnasında o kadar fazla büyük bir düşüş yapmamıştı. Tabii ki geçtiğimiz güne kadar, düne kadar böyle bir senaryo vardı. Mantra yetkilileri borsaları suçladı. Çöküşün bir borsa üzerinden yapılan işlemden kaynaklandığını belirttiler. Binance konu ile ilgili inceleme başlattığını söyledi. OM'nin piyasa yapıcıları laf üretmeye devam ediyor ancak üretilen lafların hiçbir faydası yok. Kimse sorumluluk kabul etmiyor. Rezil bir durum var. Kripto paralar hiç bu kadar değersizleştirilmemişti. Yatırımcılar dolandırıcı şirketlerin esiri olmuş durumda. Hesap veren yok, hesap soran yok. Yatırımcılar olarak kendi önlemlerimizi almak zorundayız demiş. Güzel bir açıklama yaptığını söyleyebilirim. Şimdi burada şirket yetkililerinin de aynı şekilde işte bazı açıklamaları var. Onları da dilerseniz birazcık okuyalım. JP Mullin, Mantra'nın kurucularından şöyle uzun bir açıklama yaptı dün gece.
Hemen çevirelim isterseniz. Şerpalar, Omies ve daha geniş kripto topluluğu. Öncelikle ekip ve ben son birkaç saat içerisinde aldığımız destekten büyük memnuniyet duyuyoruz. Bunun Mantra'nın yatırımcıları ve topluluğu arasında sahip olduğu güçlü desteğin bir kanıtı olduğuna inanıyoruz. OM piyasa hareketlerinin merkezi borsaların OM hesap hareket sahiplerine yönelik pervasızca zorunlu kapatmalar başlatmasıyla tetiklendiğini belirledik. Çöküşün zamanlaması ve derinliği hesap pozisyonlarının çok ani bir şekilde kapatılmasının yeterli uyarı veya bildirim olmadan başlatıldığını gösteriyor. Bunun düşük likidite saatlerinde pazar akşamı UTC'de Asya saatine göre sabahın erken saatleri gerçekleşmesi en iyi ihtimalle bir miktar ihmalkarlığa veya merkezi borsalar tarafından kasıtlı olarak yapılan bir piyasa konumlandırılmasına işaret ediyor. Merkezi borsa ortakları bizimki gibi projelere likidite sağlamada önemli bir rol oynar. Onlarla yakın bir şekilde çalışıyoruz ancak onlar son derece yüksek takdir yetkisi kullanmaya devam ediyorlar. Takdir yetkileri uygun iç ve dış denetim olmadan kullanıldığında yakın zamanda yaşananlar gibi aksaklıklar meydana gelebilir ve gelecektir. Ve bu da hem projeleri hem de yatırımcıları aynı şekilde olumsuz etkiler. Açık olmak gerekirse bu bozulma ekip, Mantra Zinciri Derneği, çekirdek danışmaları veya Mantra yatırımcılarının token satmasıyla oluşmadı. Tokenlar kilitli kalmaya devam ediyor ve yayınlanan hak kazanma sürelerine tabi. OM'nin token ekonomisi geçen hafta en son token raporumuzda paylaşıldığı gibi bozulmadan kaldı. Token cüzdan adreslerimiz çevrimiçi ve görünür durumda. Mantra birçok piyasa döngüsü boyunca ayakta kalıp faaliyet gösteren bir projedir. Başkaları inşa etmeyi bıraktığında biz devam ettik. Bu da bir istisna değil. Son duyurularımızın da gösterdiği gibi Dubai'nin Varası tarafından lisanslanan ilk DeFi protokolü olmaktan ekosistemimizi genişletecek ve güçlendirecek entegrasyonlara ve girişimlere kadar topluluğumuza bağlıyız ve uzun vadede buradayız. Önümüzdeki saatlerde bu etkinlikleri daha ayrıntılı olarak tartışmak için X'te bir topluluk bağlantısı düzenleyeceğiz. Lütfen Mantra ile bağlantılıymış gibi görünen hiçbir dolandırıcı bağlantıya veya hesaba tıklamayın. Tüm resmi iletişimler sadece kişisel hesabımdan veya ana Mantra X hesabından gelecektir denmiş. Sonrasında da Mantra hesabından yine bu şekilde açıklamalarda bulundular. OM'nin piyasa hareketleriyle ilgili son gelişmeler için lütfen JP Mullen, yani az önce bahsettiğimiz kurucunun hesabına gelecek olan, işte buradan olan haberlere odaklanın denmiş. Güncellemeleri buradan paylaşacaklarını söylemişler. Önümüzdeki saatlerde ve günlerde bu olayları daha ayrıntılı olarak ele almak için daha fazla güncelleme sağlayacağız. Son birkaç saatte aldığımız desteği çok takdir ediyoruz. Bunun Mantra'nın yatırımcıları ve topluluğu arasında sahip olduğu güçlü desteğin bir kanıtı olduğuna inanıyoruz. Unutmayın, Mantra gibi görünen hiçbir bağlantıya veya hesaba tıklamayın. İletişimler yalnızca JP'nin hesabından veya bu hesaptan gelecektir. Bu da zaten Mantra'nın kendi Twitter hesabı.
Şimdi iki tarafta da suçlamalar devam ediyor. Yani bir taraf işte proje ekibi elbette bu suçlamaları kabul etmiyor. Biz satış yapmadık, biz böyle bir şeyi kabul etmiyoruz dedi. Ama yorumlara baktığımızda yorumlarda herkesin tabii ki canının yandığını görüyoruz. En son Luna çöküşünde işte yine benzer bir olay yaşanmıştı. USTC büyük bir düşüş yaşamıştı. İşte Luna kaç dolarlardan sıfırlı seviyelere kadar düşmüştü, sıfırlanmıştı. Herkes spotta lik olmuştu neredeyse. OM'de de yine buna benzer bir şey gördük. Saatler içerisinde şöyle görüyorsunuz. Şöyle saatliği alalım. Birkaç saat içerisinde insanların paraları sıfır oldu. Yani şöyle 6,5 dolar seviyelerinden, 6,3 dolar seviyelerinden 0,38'lere kadar düştü. Peki burada bahsedildiği gibi zorunlu tasfiyeler burada anlatılmış. İşte zorunlu bir şekilde yatırımcıların pozisyonları kapatıldı diye bazı açıklamalar var. Peki bu gerçekten doğru olabilir mi? Son 24 saatlik periyoda baktığımızda burada CoinGlass verilerine göre 55 milyon dolarlık long pozisyon, 22 milyon dolarlık da short pozisyon tasfiyesi var. Şimdi burada özellikle long pozisyonlar bizim için değerli çünkü burada bahsedildiğine göre işte pozisyonlar tasfiye edilmiş ve bu sebeple sert bir şekilde düşüş yaşanmış olabilir deniyor. Burada açıklamalar bu şekilde, henüz kesinlik bir durum yok. Sadece iddialar üzerine konuşuyoruz. Baktığımızda 55 milyon dolarlık bir long pozisyon tasfiyesi sonrası bu coin 6.3 dolarlardan işte 0.30'lara kadar düşüyorsa burada projenin arka planında gerçekten büyük sorunlar vardır. Yani burada farklı bir şey aramaya gerek yok. 50 milyon dolarlık bir likidite ile 5 milyar dolar kapasiteli, işte 5 milyar dolarlık market cap'e sahip coin'i düşürebiliyorsanız bu gerçekten büyük bir çaba istiyor. Borsalar tarafında içeride bir şeyler olmuştur, olmamıştır, bunu kesin olarak bilemiyoruz ama buradaki iddialara baktığımızda zorunlu tasfiyeler bile burada coin'i düşürmeye yetmez. 50 milyon dolarlık bir tasfiyeden bahsediyoruz. 55 milyon dolar. Toplama baktığımızda 77 milyon dolar. Yani gerçekten inanılır gibi bir açıklama değil. Açıkçası bana çok normalde gelmedi. Neredeyse Bitcoin kadar son 24 saatte tasfiye gerçekleşmiş. Ama yani bu şu anki düşük hacimli piyasada bunu söylemek lazım. Bitcoin'in hacmine baktığımızda 31 milyar dolar seviyelerinde, genel market hacmi de 86 milyar dolar seviyelerinde. Ama bu demek değil ki işte OM inanılmaz bir işte tasfiye oranına sahip, inanılmaz kayıplar yaşandı. Elbette büyük kayıplar yaşanmış durumda. Burada 77 milyon doları kesinlikle küçümseyemeyiz. Ama burada bahsedildiği gibi işte sırf bu tasfiyeler yüzünden pozisyonların zorunlu kapatılması sebebiyle bu coin'in fiyatı buralardan işte 6.6 dolar seviyelerinden 70 centlere düştü diyemeyiz. Böyle bir açıklama gerçekten çok komik olur.
Burada yatırımcıların zekasını alaya alıyorsunuz deriz yani. Başka bir açıklamada bulunamayız. Baktığımızda %88.98'lik bir düşüş görüyoruz. Bu sadece tasfiyelerle olacak bir durum değil. Elbette borsaların içerisinde başka durumlar gerçekleşmiş olabilir. Burada iddialar sadece tabii ki tasfiyelerden gerçekleşmiyor ama çok büyük bir oranda likidite eksikliğinden kaynaklandığı söylenmiş. Merkezi borsaların işte bizim gibi projelere likidite sağlaması gerekiyor deniyor. Ama siz de o likiditeyi oluşturdunuz mu? 5 milyar dolarlık bir market cap'e sahip coin sırf borsaların likiditesiyle mi devam edecek? Sizin elinizde, topluluğun elinde, işte takımın elinde, geliştiricilerin elinde hiç token yok mu? Hiç mi likidite sağlamadınız da bu kadar hızlı düştü? Gerçekten yapılan açıklamalar komik. İlerleyen saatlerde, ilerleyen günlerde bu konunun daha da derin araştırılacağına ben inanıyorum ki Binance de zaten araştırmalara başlamış, incelemelere başlamış. Umarız oradan bir sonuç çıkar. Umarız detaylı bir şekilde araştırılır çünkü çok üzücü yani, gerçekten çok üzücü. Benim de beğendiğim, bizzat geçtiğimiz günlerde trade de ettiğim bir token'dı. İşte güzel performans sergiliyordu. Piyasa düşerken bile bir şekilde fiyat değerini korumayı sürdürmüştü. Şöyle görüyorsunuz. Geçtiğimiz aylarda işte özellikle o Şubat sonlarına doğru fiyat yavaş yavaş düşmeye başladı ama burada market gerçekten büyük bir kayıp vermişti. Ona rağmen burada Mantra güçlü durabilmişti. Ne değişti de bir günlük süreçte burada borsalar sizden vazgeçti? Bir günlük süreçte burada borsalar likiditeyi çekti veya işte zorunlu tasfiyeler yaptı. Yapılan açıklamalar komik. Umarız çok daha inandırıcı, çok daha yatırımcıların içine su serper nitelikte açıklamalar gelir diyelim. Ve ilerleyen süreçte de yine Mantra ile ilgili dileyen arkadaşlar olursa, daha detaylı analizler yapmamızı isteyen arkadaşlar olursa biraz daha araştırmalar yapar ve bu konuyla ilgili detayları yine sizlerle paylaşmaya çalışırız ama genel tabloda durumun özeti bu şekilde. Grafiğine de şöyle bakacak olursak zaten bakılacak çok bir durum yok ama şöyle genel durumu sizlerle paylaşmak istiyorum. RSI tarafına baktığımızda RSI 1.87'lere kadar düşmüş. Yani RSI neredeyse sıfırlanmış. 1.87 gerçekten gördüğüm en düşük noktalar olabilir belki. 1.87 dolar seviyesi, 1.87 puan seviyesi düzeltiyorum RSI bazlı. Sonrasında toparlamış ve şu anda da RSI bazlı baktığımızda 15-16 seviyelerinde, yani hala dip diyebileceğimiz noktada ama yani fiyata baktığımızda zaten burada grafik okumak çok mantıksız olur. Grafik bazlı da baktığımızda, işte temel analize de baktığımızda tamamıyla karman çorman bir durum halinde. Bakalım ilerleyen günlerde nasıl açıklamalar, neler yaşanacak birlikte deneyimleyip göreceğiz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.